Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Atomların elektron dizilimi konusuyla birlikteyiz. Konunun daha iyi anlaşılması adına elektronların atomun neresinde konumlandığıyla ilgili bilgiyi vererek başlayalım. Örneğin hidrojen atomunu ele alacak olursak, hidrojen atomunda ya da herhangi bir atomda proton sayısı sol alt köşeye yazılmaktadır. Elektron sayısı ise sağ alt köşeye yazılmaktadır. Örneğin hidrojen atomunun bir tane protonu vardır. Elektron dizilimi yapılırken arkadaşlar temel hal elektron dizilimine göre öncelikle yapılır. Ne demektir temel hal elektron dizilimi? Bir atomun nötr halinin elektron dizilimidir. Yani bir tane proton var ise o zaman bir tane de elektron var demektir. Bize sorularda proton sayısını öncelikle dikkate alarak elektron dizilimini yaparız. Yani temel hal elektron diziliminde proton sayısını dikkate aldığımızda aslında elektron sayısını yazdığımızı söyleyebilirim. Şimdi dilerseniz periyodik tabloda bulunan elementlerin, özellikle en çok karşımıza çıkacak olan elementlerin elektron dizilimi, değerlik orbitalini, elektron, değerlik elektron sayısını, periyodunu ve grubunu bularak konumuzu devam ettirelim. Kıymetli arkadaşlar, hidrojen elementi ile başlayacak olursak, hidrojen elementinin elektron dizilimini yazacağız. Fakat nereye yazacağız? Elbette ki arkadaşlar orbitallere artık elektronları yazıyoruz. Elektronlar en düşük enerjili orbitalden başlayarak elektronları dizmeye başlıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, benim hidrojenin bir tane protonu var. Yani temel halde bir tane elektronu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada ilk enerjimiz, ilk enerjili orbitalimiz bir S orbitalidir. Öncelikle bir S orbitalini yazıyoruz. Ve elektronumuzu bildiğiniz gibi orbitalin üzerine yazarız. S orbitalin üzerine elektronu yazacağım. Ne kadar elektronum var? Bir tane elektronum var. O yüzden bir tanesini yazdım. Yani bir S orbitalinde bir tane elektron olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra hemen alttaki helyumun elektron dizilimine bakacak olursak, Değerli arkadaşlar, ilk orbitalimi yazıyorum. Bir S orbitalini yazdım. Yazdıktan sonra iki tane elektronum var. Hemen o iki elektronu ben bu orbitalimin üzerine yazdım. Lityuma bakacak olursak, değerli arkadaşlar burası çok önemli. Bir S orbitalini yazdıktan sonra şuna dikkat, üç tane elektron dizeceğim. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi S orbitali en fazla iki elektron taşıyabilir. O üç elektronun ikisini buna yazacağım. Peki diğer bir tane elektronu nereye yazacağım? Kıymetli arkadaşlar, hangi orbital sıradaysa onu yazıyorsunuz. Öncelikle bir S dolduktan sonra iki S orbitalinizi yazıyorsunuz. iki S yazdıktan sonra elinizde var olan bir tane elektronu iki S orbitalinize yazıyorsunuz. Benzer şekilde berilyuma gelecek olursak dört tane elektron yazacağız. Öncelikle bir S orbitalimi yazdım ve bir S orbitali en fazla iki tane aldığı için iki tanesi buna yazdım. Ardından iki S orbitalim geliyor. Geriye kalan iki tane elektronumu da iki S orbitaline yazdım. Bor atomuna dönecek olursak yine bir S orbitalini yazdım. Ardından üzerine iki tane elektronumu bu orbitale yerleştirdim. Ardından iki S orbitalim yazıyorum. iki elektron da buna yazabilirim. Şimdi lütfen dikkat. Burada beş tane elektronum vardı. İkisini bir S orbitaline, ikisini de iki S orbitaline yazdım. Çünkü S'ler en fazla iki elektron taşıyabilir. Geriye kalan bir tane elektronu nereye yazacağım? Elbette ki ondan sonra gelen orbitale konumlandırmalıyım. Yani ondan sonra gelen iki P orbitali ve geri elimde bir tane elektron kaldığı için bir tanesini yazıyorum. Lütfen dikkat edin. Burada farkındaysanız buraya yazdığım sayıların toplamı bize beşi vermektedir. Karbon atomuna dönecek olursak karbon atomumuzun altı tane elektronu var. Öncelikle bir S orbitaline iki tane, iki S orbitaline iki tane ve ardından gelen orbitalimiz iki P olduğu için şunu ben biliyorum ki P orbitali altıya kadar alabilir. Burada iki elektronu bir S orbitaline, iki elektronu da iki S orbitaline yazdıktan sonra geriye kalan iki elektronu da iki P orbitaline yazıyorum. Benzer şekilde arkadaşlar yedi tane elektron yazacağım. Artık biraz daha hızlanabilirim. iki P orbitaline yazdık ve elimde üç tane kaldığı için üç tanesini yazıyorum. Oksijeni hızlı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. bir S iki, iki S iki ve iki P yazdıktan sonra geriye dört tane elektron kaldığı için dördü buraya yazıyorum. Flor atomuna bakacak olursak bir S iki, iki S iki ve iki P beş yazıyorum ve dikkat ederseniz toplamı dokuz yapıyor.
Lütfen dikkat. bir S iki, iki S iki yazdıktan sonra iki P altı. Ve bu orbitalde gördüğünüz gibi arkadaşlar doldu. Artık bir elektron daha yazmak istersem bir sonraki orbitali yazarak onun üzerine yazmalıyım. Ne kimden bahsediyorum? Elbette ki buradaki sodyumu kastediyorum. Arkadaşlar bir, on bir tane elektron yazacağım. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Kıymetli arkadaşlar burada özellikle biraz önce vurgulamaktan vurgulamak eksik kaldı. Burada arkadaşlar neona arkadaşım dikkat edin. Çünkü neonla ikinci periyodum bitmiş oluyor P altı ile. Diğer taraftan artık on bir tane elektronum olduğuna göre onunu yazdım. Sonraki periyot arkadaşlar hangi orbital? üç S orbitali. Hemen onu yazıyorum. üç S yazdım. Elimde bir tane elektron kalıyor. Onu da bunun üzerine yazıyorum. Dikkat ederseniz orbitaller dolduktan sonra diğer orbitali yazıyorum. P orbitali en fazla altı tane aldığı için altı kadarını yazdım. Sonra elektron sayım devam ettiğinden dolayı diğer orbitali yazmak durumunda kaldım. Magnezyum atomuna gelecek olursak dikkat edin on iki tane. Yani şunu artık ben biliyorum ki on tane olan neonun iki P altıda bittiğini biliyorum. Oraya kadar hızlı bir şekilde yazıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı toplam on tane elektron yazdınız. Bundan sonra gelecek olan orbitaliniz üç S olduğu için ve elinde iki tane elektron kaldığı için bu iki tane elektron taşıyabilir. O yüzden yazabildim. Diğer taraftan alüminyuma dönecek olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı yaparak on yaptım. Ardından üç S en fazla iki tane alabiliyor. O yüzden ikisini yazdım. Toplamda on iki tane elektron yapıyor şu anda. on üç yapmalıdır. O yüzden de diğer orbitalim olan arkadaşlar dikkat, diğer orbitaliniz kim giriyor devreye? üç P orbitaliniz giriyor ve onu yazıyorum. üç P yazdıktan sonra geriye kalan elektronu da yine bunun üzerine yazdım. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi artık bundan sonraki süreçlerde sürekli olarak buradaki değerin giderek arttığını göreceksiniz. on dört yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki yazarak toplamda on iki yaptık. Sonra üç P yazdım. üç P yazdıktan sonra buraya iki yazarak toplamda on dört tane yapmış oluyoruz. Ve benzer şekilde hızlı bir şekilde arkadaşlar bunu yazabiliriz. iki P altı, üç S iki, üç P üç yazarak toplamda on beş yapmış oluyoruz. Benzer şekilde bir S iki, iki S iki, iki P altı ile on yaptım. üç S iki ile on iki, ardından üç P dört ile de on altı yapmış oluyorum. Benzer şekilde bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş yaparak Bu orbitalimizi de tamamlamış oluyoruz. Benzer şekilde değerli arkadaşlar argona dönecek olursak, özellikle argona lütfen dikkat ediniz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı arkadaşlar. Özellikle buraya dikkat ediniz, artık benim bu orbitalim de doldu. Eğer bir sonraki elektronu yazmak istediğim zaman dördüncü e, periyoda geçiş yapacağımı söyleyebilirim. Yani senin üç P'nin artık bitti. Sıra hangi orbitale gelecek arkadaşlar? dört S'ye geleceğini söyleyebilirim. Kıymetli arkadaşlar, on dokuz protonu yani on dokuz elektron olan potasyumun elektron dizilimini yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı on, üç S iki on iki, üç P altı ile arkadaşlar on sekiz. Lütfen özellikle bu argona lütfen dikkat ediniz. on sekiz tanesi üç P altıya kadar geliyor. Ardından on dokuz yapabilmek için diğer orbitalimi yazmalıyım. dört S, o da bir tane alır ve on dokuz olur. yirmi yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, ardından üç S iki, üç P altı yazdıktan sonra on sekiz ve dört S yazalım ve dört S iki yaparak yirmiyi arkadaşlar tamamlayalım. Özellikle bu e, kalsiyum yani yirmiye de dikkat etmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar e, hazır buraya kadar gelmişken sizlere özellikle kaynaklarda çokça karşımıza çıkacak olan e, en yakın soygaza göre elektron dizilimi konusunu bahsetmek isterim. Örneğin arkadaşlar lityum üçü şu şekilde yazıyoruz. Normalde bir S iki, iki S bir şeklinde arkadaşlar yazıyoruz. Tabi bunu yazacak olurken şunlardan e, bahsetmekte fayda görüyorum. E, soygaz dediğimiz örneğin helyum bir S iki orbitalini temsil etmektedir. Burada şöyle bir yazılım yapılabilir değerli arkadaşlar. Lityumda şurada bulunan bir S iki orbitalinin yerine, bakın bir S ikiyi kim temsil ediyor? Helyum temsil etmektedir. Bunu şu şekilde yazabiliyoruz. Lityum yazdıktan sonra buradaki bir S iki yerine arkadaşlar helyum yazılabilir. Böyle kaynaklarda bunu görünce bu olduğunu anlayalım. bir S ikiyi artık ben yazdım. Ondan sonraki orbitali arkadaşlar bunun dışına bu şekilde yazabiliyoruz. Bu daha çok özellikle neon ve argonda çokça karşımıza çıkmaktadır. Örneğin neon elektron dizilimini yazacak olursak tekrardan bir S iki, iki S iki, iki P altı yazdık. Burada örneğin bize sodyum elementinin soygaz elektron dizilimine benzer şekilde nasıl yazılacağını görelim. So, öncelikle sodyumun elektron dizilimini yazmak istiyorum. iki P altı, Şu kısmı bir düzelteyim kıymetli arkadaşlar. iki P altı ve üç S bir ile on bir yaptık. Şimdi lütfen dikkat ediniz. Burada e, şuraya kadar ortak olduğunu görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte burada yapacağınız şey şu. Artık sen şunu yapabilirsin. Diyebilirsin ki sodyum on bir dedikten sonra şu kadar olan kısma, bunları artık uzun olduğu için artık yazmayıp şu şekilde yazabilirsin. Neon dedikten sonra şöyle köşeli parantez aldıktan sonra geriye kalanı yazabilirsin. Yani üç S bir yazabilirsin. Bu ne demektir? on tane yazdım. Ee, devamını iki P ile bittiğini de bileceğim. Ee, bundan sonra geriye kalanları buraya yazabilirim. Ama bu özellikle arkadaşlar en fazla karşımıza argonda çıkmaktadır. Özellikle e, yirmiden on sekizden sonraki atomları argon yazarak e, yapabiliyoruz. Örneğin e, argonu zaten arkadaşlar burada e, görüyorsunuz. Ben şimdi e, örneğin kalsiyumu yazmak istesem dikkat edecek olursanız burada nereye kadar olan kısma bakıyoruz. üç P altıya lütfen dikkat. Burada üç P altı görüyorsunuz. İşte burada kalsiyumu yazmak istediğinizde şu şekilde yazıyorsunuz. yirmi, argon on sekiz arkadaşlar. on sekizden sonrakileri e, bu şekilde yazabiliyorsunuz. Üçüncü argon size şunu söyler. Üçüncü periyot bitti demektir. Ondan sonra dikkat edecek olursanız burada sadece elinizde dört S kaldı. dört S iki olarak da yazabiliyorsunuz. Bakın lütfen dikkat. Burada on sekiz tane elektronu yazdınız. Geriye kalan e, elektronu da buraya yazdınız. Toplamda yirmi yaptığını da burada söyleyebilirim. Bu da kısaltılmış hali olarak da e, söylüyoruz. Özellikle yirmi birden otuz, otuza kadar, hatta otuz beşlere kadar olan kısımlarda sürekli argonu kullanacağımız için bunu yazmaya alışkanlık haline getirirseniz çok iyi olur. Ve artık şunu bilin. Argon dediğimizde artık üçüncü periyot bitti demektir. Ve dört S'den devam ediyoruz düşüncesine sahip olmanız gerekiyor. Bu da önemli ayrıntılardan bir tanesiydi kıymetli arkadaşlar. Şimdi e, kıymetli arkadaşlarım, sıra geldi. Bu elektron dizilimini yaptıktan sonra burada bulunan elektronların, değerlik elektronlarının ve değerlik orbitallerinin bulunmasına, ki özellikle Ö S Y M'nin en çok sorduğu sorular buradan gelmektedir. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada değerlik orbitali bulmak çok önemlidir. Değerlik orbitali bulunurken en büyük periyodu öncelikle bulmalısınız.
Ondan sonra değerlik elektronları onun üzerinde bulacağız. Grubunu ve periyodunu da o şekilde o değerlik orbitallerini bulduktan sonra bulacağız. Kıymetli arkadaşlar, hidrojene baktığımızda hidrojenin zaten bir periyodu var. Birinci periyotta olduğunu görüyoruz burada. Yani burada değerlik orbitali dediğimiz zaman e, periyodu, en büyük periyodu arkadaşlar zaten bir. Dolayısıyla benim değerlik orbitalim kıymetli arkadaşlar bir S orbitalidir. Benim değerlik orbitalimin üzerindeki elektron sayısı arkadaşlar benim değerlik elektron sayımdır. Lütfen dikkat, değerlik elektron sayımdır. Değerlik elektron sayım arkadaşım bir. bir. Peki periyodu nereden buluyoruz? Arkadaşlar periyot burada bulunan ifadedir, sayıdır. Yani değerlik orbitalinizin üzerindeki şuradaki bir ifadesidir. Tabii konunun gidişatında olayları daha da iyi anlayacağınızı söyleyebilirim. Birinci periyottasınızdır. O yüzden periyodu birdir. Birinci periyot. Ve grubunu bulmak istediğiniz zaman değerli arkadaşlar burası çok önemli. Grubunu değerlik elektron sayısı yardımıyla buluyoruz. Birazdan anlatacağım helyum hariç tabii ki. Değerli arkadaşlarım, siz değerlik elektron sayısı dediğimizde değerlik elektron sayısı hidrojenin bir ve orbitaliniz arkadaşlar S ile bittiğinden dolayı da A grubunda olduğunu söyleyebilirim. Tabi burada şunu söyleyelim. Bir elektron dizilimi değerli arkadaşlar S ya da P ile bitiyorsa o zaman A grubu olarak söylüyoruz. Eğer D ve ya da F ile bitiyorsa o zaman da B grubu olarak söylüyoruz. Bildiğiniz gibi yukarıda periyodik tabloyu gösterecek olursak e, şu kısmın S bloğu olduğunu biliyoruz. Şu kısmın P bloğu olduğunu biliyoruz. Şu arkadaşımızın da S olduğunu söylüyoruz tabii ki. Şu kısımda arkadaşlar D bloğu olduğunu biliyoruz. Bakın burada S bloğu olan, yani sonu S ile bitenlerin burada hemen bir A, A grupları olduğunu görüyoruz. P ile bitenlerin arkadaşlar yine bakın A gruplarında olduğunu söyleyebiliriz. Ve diğer bir ifadeyle mesela D bloğunda olanların da görüldüğü gibi arkadaşlar burada B grubu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan özellikle burada arkadaşlar helyuma dikkat edilmesi gerekiyor. En fazla sorulan sorulardan bir tanesi de özellikle helyumdur arkadaşlar. Helyumun buraya baktığımız zaman en büyük periyodu arkadaşlar bir. Birden sonra çizgiyi çekiyorsunuz. Tamamen sonuna kadar çizgiyi çektik. Sizin o değerli orbitaliniz arkadaşlar bir S orbitalidir. Değerlik elektron sayınız o değerlik orbitalinizin üzerindeki elektron sayısıdır.
Kıymetli arkadaşlar, yani iki. Periyot olarak baktığımızda zaten birinci periyotta olduğunuzu söyleyebilirim. Yani buradaki ifade sizin birinci periyotta olduğunuzu söylüyor. Birinci periyot. Ve lütfen dikkat. Bildiğiniz gibi birinci periyotta iki tane element var. Bunlardan biri hidrojen. Bir diğeri ise arkadaşlar dikkat edin, helyum nerede? sekiz A'dadır kıymetli arkadaşlar. Burada bir ayrıntıyı sizlerle özellikle lityum, berilyumu yazdıktan sonra paylaşmak istiyorum. Helyumun sekiz A'da olduğunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar şunu bilmenizde fayda var. Çok önemli bir detayı söylüyorum. Kıymetli arkadaşlar, değerlik elektron sayısı grup numarasıdır. Bunu sakın unutmayın. Değerlik elektron sayısı grup numarasıdır. Sadece kim hariç arkadaşım? Kim hariç? Helyum hariç. Birazdan göreceksiniz değerli arkadaşlar. Örneğin hidrojende değerlik elektron sayısını bulduktan sonra bakın grup numarasını ne yapıyoruz? Bulabiliyoruz. Şimdi benzer şekilde bundan sonraki kısımlara dikkat ederek ilerliyoruz değerli arkadaşlar. En büyük sen artık arkadaşlar birinci periyot bir S iki ile biter. Bittikten sonra siz artık bir S iki ile bittiği için bu periyot hemen ardından ikinci periyoda iniş yapıyorsunuz. Burada arkadaşım sen senin artık en büyük periyodun iki olduğu için ikiyi çizdim ve sonuna kadar getirdim. Senin orbitalin arkadaşlar iki S orbitalidir. Onun üzerindeki elektron sayın da senin değerlik elektron sayındır. Değerlik elektron sayısı bir. Periyoduna baktığımız zaman arkadaşlar periyodu ikinci periyottasın ya da işte burada periyodunun en büyük periyodu iki olduğu için sen ikinci periyotta olduğunu söyleyebilirim. İkinci periyottasın ve değerlik elektron sayın senin bir olduğu için bir ve S ile bittiğin için arkadaşlar iki S orbitali, S ile bittiğin için de A grubunda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yukarıda örneğin lityumun gerçekte de burada mı olduğuna bakalım. İkinci periyot bir A'da. Bakıyoruz arkadaşlar. Lityum ikinci periyot ile yine bir A'nın e, kesiştiği noktada olduğunu görebiliyoruz buradan kıymetli arkadaşlar. Şimdi berilyuma gelecek olursak en büyük periyot iki, altını çizdim. Hemen orbitalim ne benim? iki S orbitali e, ve değerlik elektron sayım arkadaşlar değerlik orbitalinin üzerindeki elektron sayısıdır. Yani iki. O zaman hangi periyottayım? Artı biliyorum ki ikinci periyottayım. İkinci periyot ve değerlik elektron sayım iki olduğu için de iki. Orbital de arkadaşlar S ile bittiği için A grubunda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada elbette hızlanacağım. Birkaç tanesini yaptıktan sonra e, konumuzu bitirmeye çalışacağım kıymetli arkadaşlar.
Şimdi özellikle bora dikkat etmenizi istiyorum. Bor kıymetli arkadaşlar en büyük baş kuantum sayısı iki. Buraya çok dikkat edin. ikiden alarak sona kadar geliyorum. Burası önemli. Sona kadar geleceksiniz arkadaşlar. İkinci periyot yani iki S'den başlayıp iki P'ye kadar geleceksiniz. Burada senin artık değerlik orbitallerin iki S ve iki P'dir kıymetli arkadaşlar. İşte iki S ile iki P'nin değerlik orbitallerinin üzerlerindeki elektron sayılarının toplamı yani üç senin değerlik elektron sayındır değerli arkadaşlar. Yani üç. Şimdi hangi periyottasın? İkinci periyottasın. Artık en büyük baş kuantumu burada altını çizdikten sonra artık unutmuyoruz. Hangi, neyin altını çiziyorsam o periyottasınızdır. Sonra değerli elektron sayın senin arkadaşım ne bulduk? üç. üç yazdıktan sonra periyot dikkat edecek olursanız P ile bittiğinden dolayı A grubu olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz bu e, boru bir görmek isteyelim. Bakın arkadaşlar, ikinci periyot yine üç A ile kesiştiği noktayı görüyoruz. Bor elementinin nerede olduğunu gözlemlemiş olduk. Benzer şekilde arkadaşlar karbon, azot vesaire bunları e, neona kadar siz e, rahatlıkla yapabilirsiniz. E, burada e, sodyumu yazmak istiyorum. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız en büyük periyot burada hangisi? Üçüncü periyodu artık gördüm. Artık ikinci periyotta bittiğine göre üç S ile başlıyorsanız üçüncü periyottasınız demektir. Benim artık değerlik orbitalim üç S orbitalidir. üç S orbitalinin üzerindeki elektron sayısı benim değerlik elektron sayımdır. Ben artık üçüncü periyotta olduğumu üç S ile anlıyorum. Üçüncü periyottayım ve değerlik elektron sayım e, burada bir olduğu için bir ve S ile bittiği için arkadaşlar orbitalin S ile bittiğinden dolayı A grubu olduğunu söyleyebilirim. Zaten burada A gruplarını arkadaşlar söylüyorum. Bir diğer videoda B gruplarını özellikle söyleyeceğiz. Diğer taraftan e, benzer şekilde magnezyum yapabilirsiniz. Ben alüminyuma bir geçiş yapmak istiyorum. Hatta hatta on beşi yap, yapmakta fayda var. Çünkü çok fazla karşımıza çıkabilir. on beşi e, burada fosforu yazalım. En büyük baş, e, ön, en büyük periyodunuz üçüncü periyot. üçüncü periyottan itibaren aldınız ve sona kadar getirdiniz. Yani üç S, üç S varsa, üç P'de varsa değerlik orbitaliniz arkadaşlar üç S ve üç P'dir. Bunların üzerlerindeki elektron sayılarınızın toplamı size yani beş neyi verecektir? Değerlik elektron sayısını verecektir. Yani beş.
Burada hemen anlıyoruz ki artık üçüncü periyotta olduğumuzu biliyoruz. üçüncü periyot değerlik elektron sayın beş olduğuna göre beş ve senin periyodun P ile bittiğinden dolayı da A grubunda olduğunu söyleyebilirim kıymetli arkadaşlar. Burada e, potasyumu da e, yaparak bu videomuzu sonlandırabiliriz. Kıymetli arkadaşlar, artık üçüncü periyot biliyorsunuz ki argon on sekizde bitmiş demektir. altıya tamamlandığı için bitti. Artık sen üçüncü periyot bittiyse burada en büyük periyodun arkadaşlar dört. dördün altını çiziyoruz ve sona kadar getirdik. Senin artık değerlik orbitalin dört S orbitalidir. Sen artık dördüncü periyotta olduğunu söyleyebiliriz. Değerlik elektron sayın arkadaşım bir olduğundan dolayı bir yazdım. Artık dördüncü periyottasın ve senin burada bulunan bir değerlik elektron sayındır. O yüzden bir yazdım. Ardından da ne ile bitiyor orbitalimiz? Ee, özür dilerim. S ile bittiğinden e, dolayı da A grubu olduğunu söyleyebiliriz. Yani potasyum on dokuzun bir bakalım dördüncü periyot. Bir A'da mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıda hemen dördüncü on dokuza bakıyoruz. Bakıyoruz ki arkadaşlar evet dördüncü periyot ile bir A grubunun kesiştiği noktada olduğunu söyleyebiliriz. İşte A grubundaki bulunan elementlerin yani atomların periyotları bu şekilde bulunmuş oluyor kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolar ve özellikle diğer videoların takibi için abone olmayı da unutmayınız e, diyelim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.